Dakikalar içinde kapında olan Migros Hemen sunar.
Çünkü Asllani Serie A'yı tam anlamıyla tanımlayan oyunculardan biri. Selamlar, Migros Hemen'in sunduğu Mercek programının yeni bölümünde ben Umut Öztürk, sevgili Dilara Yeğin'le birlikte Beşiktaş'ın yeni transferi Kristjan Asllani'nin artılarını, eksilerini ve Beşiktaş'a uygunluğunu tartışacağız. Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum. Sonunda bir Beşiktaş transfer videosu çekiyoruz.
Evet. Artık yani sabrımız taşmak üzereydi. Aslında böyle çok da bizi yükselten bir transfer olduğunu söyleyemeyiz Asllani'nin. Belli ki opsiyonlar arasında 3. 4. seçenekti ama yine de Beşiktaş'ın orta sahaya bir ekleme yapması gerektiğini söylüyorduk. Aslında programın sonunda söylemeyi düşündüğüm şeyi baştan söyleyeyim. Asllani'nin geldiği denklemde bile Beşiktaş'ın hala bir orta sahaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Detaylandıracağım ama öncesinde sponsorumuza bir teşekkür edelim. Maç keyfinize eşlik edecek atıştırmalıkları Migros Hemen'den söyleyin. Dakikalar içerisinde kapınıza gelsin. Üstelik ilk siparişinize özel tam 250 TL'lik indirim sizleri bekliyor. Anlık market ihtiyaçları için Migros Hemen Migros uygulamasında diyelim ve ilk sorunu rica edebilirim.
Asllani kimdir ve kariyerinde öne çıkan notlar nelerdir?
Ya aslında baktığın zaman Asllani'nin kariyerinden öne çıkanları biraz oyuncu profiliyle bağdaştırmak istiyorum. Çünkü Asllani Serie A'yı tam anlamıyla tanımlayan oyunculardan biri. Yani çok önde gelen bir oyuncu değil ama Serie A herhalde bu Avrupa'nın büyük ligleri arasında derinde oyun kuran oyunculara en fazla minnet duyan liglerden biri. İşte çok fazla örnek var. Zaten Pirlo bunların şahıdır. Geçmişte Beşiktaş'a imza atmış Pjanic yine bu özelliğiyle birlikte, yani derinde oyun kurabilmesiyle birlikte 3 merkezli bir orta sahanın çok önde gelen parçalarından biri olmuş ve çok fazla şampiyonluk kazanmıştır. İşte örnekleri çoğaltabiliriz. Şimdi Emirhan İlkan Torino'da biraz Asllani yerine oynuyor ama Asllani'nin de bu tip oyunculardan biri olduğunu ve bu tip örneklerden biri olduğunu söylememiz mümkün. Yani oyuncuya baktığın zaman bir 6-8 numara görebiliyorsun ama en ideal kullanımının 6 numarada arkasında genellikle 3 stoper varken ve yanında 2 orta saha varken olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Empoli'den Inter'e transfer yaptığında ve Inter onu bir nevi Hakan Çalhanoğlu alternatif olarak kadroya kattığı dönemde de yine aslında bu formasyonla birlikte öne çıkmış bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Arnavutluk milli takımda daha klasik 4-2-3-1'de iki merkezden biri olarak oyun kurduğu sekanslara denk gelmemiz mümkün. Ama İtalya'da şu anki Torino'da da bilhassa Casadei ve Vlasic ile birlikte çok fazla forma giymişlikleri var. Yani oyuncunun aslında 6 numarada oynadığında takım savunmasında belli açılardan yük getirdiğini söyleyebiliriz ama nispeten kendi yarı sahasındaki bağlantıları yaptığı, kanat beklerine iyi toplar attığı ve hücumun başlangıç fazını şekillendirdiği için belli sistemler içerisinde değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama bu Transferi Beşiktaş adına meşrulaştırmak biraz zor geliyor. Çünkü Sergen Yalçın'ın oynattığı futbolu düşündüğümde, Beşiktaş'ın son yıllarda derinde oyun kuran oyunculara bakış açısını düşündüğümde ve Beşiktaş'ın mevcut eksiklerini düşündüğüm zaman bu transferin hiçbir noktada 10 üzerinden 10'luk bir not aldığını düşünmüyorum ben. Çünkü bunları teker teker açmak isterim. Bir kere Sergen Yalçın orta sahanın merkezinde genellikle birebir markaj yaptığı ve o fizikselliği orta saha oyuncusundan talep ettiği için Beşiktaş'ın mevcut düzendeki işte Ndidi, Orkun, Kartal Kayra, Orkun veya Kartal Kayra, Ndidi gibi orta sahalar çok yanıt veremiyordu. Özellikle Beşiktaş'ın son bir ayına bakalım. İşte Rafa Silva denklemden çıkmışken son 2,5 ayı diyelim ya da orta sahanın merkezinde Çerni veya Rashica kullanılırken Orkun Ndidi veya Orkun Kartal Kayra gibi aslında çok yumuşak orta saha merkezleri kullanıyordu Beşiktaş. Ve Beşiktaş'ın şu anda ligde öne geçtikten sonra en fazla puan bırakan takım olması da aslında oyun biraz daha savunmayı çağırdığı dakikalarda yeterli personeli sahada barındıramamasından kaynaklıydı. Yani çünkü ilk golü attığınızda, skor avantajını aldığınızda içgüdüsü olarak geriye çekiliyorsunuz ama sahada işte Kartal Kayra gibi bir derin oyun kurucu varken Orkun Kökçü gibi rakip yarı saha hücumunda fark yaratan bir oyuncuyu aynı zamanda Çerni gibi forvet karakterli bir oyuncuyla kurguladığınızda bu sizin özellikle merkezi savunmanıza problem getiriyordu. Ve bu denklemden bakınca ben Beşiktaş'ın özellikle Ndidi varken Ndidi'nin yanında Ndidi'yi rahatlatabilecek bir defans oyuncusu eklemesini bekliyordum. Yani bu defans oyuncusu aslında şöyle açılabilir. Ndidi şayet 6 numarada kullanılacaksa Beşiktaş'ın bir 8 numara alması gerekiyordu. İşte nispeten top taşıyan, özellikle rakibe birebir baskı yaptığı zaman enerjisiyle fark yaratan ve özellikle top kapma sayılarıyla öne çıkan bir oyuncu eklenmesini bekliyordum. Mesela Beşiktaş'ın transfer döneminde gündemine aldığı Jens Hjertø-Dahl tam anlamıyla bu profilde bir oyuncu. Yani dolayısıyla Beşiktaş bugün itibariyle bizim 6 numaramız Ndidi'dir deyip oraya Dahl profilinde bir oyuncu ekleseydi biraz daha mantıklı olurdu. Çünkü Sergen Yalçın'ın başarılı olduğu Beşiktaşlara da bakalım. Orta sahanın merkezinde Josef de Souza tam bir sigortadır, tam bir savunma göbeği oyuncusudur aslında baktığınız zaman ve nispeten o topu da bir şekilde şekillendirebilir. Yani hem savunmacılık hem hücum başlangıç fazında kuruculuğu yapabilir. Atiba Hutchinson ceza sahasında koşu atan 8 numara ama özellikle o da çok gezgin bir şekilde top kapabilir. Savunmayı güçlendiren oyuncudur. Ve yanındaki diğer orta saha oyuncusu işte belli açılardan belli bir periyotta Mensah oldu. Daha sonraki dönemde Ljajic oldu. Öyle Beşiktaş şampiyon bir orta saha kurgulayabildi. Ama ertesi sezon Beşiktaş'ın düşüş dönemlerine girdiğinde aslında oradaki en kritik kararlardan biri de Pjanic'i tam anlamıyla sahanın merkezine oturtamamaktı. Çünkü Pjanic'i 8 numaraya oturttuğunuz zaman artık iyice elden ayaktan düşmüş bir Pjanic'ten bahsediyoruz tabii ki. Hatlar arasında çok fazla boğuluyordu ve sırtında markaj varken kendi oyununu oynayamıyordu. Aslında belli problemler Asllani için de var. Çünkü oyuncu 6 numarada topla buluştuğunda, iki stoper arasında girdiğinde ve rakip kaleyi daha geniş bir açıdan gördüğünde efektifliği çok artan bir oyuncu. Mesela ben burada Ndidi iki stoperin arasındaki 6 numara Orkun Asllani gibi bir orta sahanın Beşiktaş'a pek artı katmayacağını düşünüyorum. Çünkü Asllani o hatlar arasında topla buluştuğunda Orkun gibi efektif olabilen bir oyuncu değil. Onun kullanımı biraz daha 6 numarayı çağırıyor. Hani bu biraz daha Beşiktaş'ta ne yapar, Beşiktaş sistemi nasıl değişir? Bu yani programın sonunda konuşacağımız bir şey olsun ama öncelikle oyuncunun net bir 6 numarada alternatif olabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'a. İkincisi de Beşiktaş'ın son dönemde derinde oyun kurabilecek çok fazla oyuncusu oldu. İşte en zaten bunların başında Al Musrati geliyor. İşin topsuz oyun kısmında en iyi ihtimalle alan savunucu bir oyuncuydu. Ama Braga'da son dönemde yaşadığı sakatlıklar oyuncunun atikliğinden, oyuncunun saha içi aktifliğinden götürmüştü. Ve işte bu sene de Demir Ege belli bir periyotta Beşiktaş'ın kullandığı bir oyuncuydu ama Demir Ege eleştirileri de hep onun biraz daha durağan, biraz daha statik kalmasıyla alakalı eleştiriler olmuştu. Asllani aslında bu diğer iki oyun kurucuya baktığın zaman özellikle statik olmadığı için, hareketli olduğu için, o pası alabilmek için sürekli açı ve yer değiştirdiği için bu alanda eleştiri almayacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bir derin oyun kurucu olsa da daha kısa boylu bir oyuncu olduğu için çok daha aktif, çok daha çabuk ve yaptığı aksiyonu çok daha hızlı tamamlayan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu açıdan derin oyun kurucu deyince insanların aklına bir soru işareti bırakmak da istemiyorum. Hani biz yeni bir Musrati aldık, yine Demir Ege statikliğinde bir oyuncu aldık diye düşünmeleri bence birazcık gereksiz. Dolayısıyla bu açılardan baktığım zaman Beşiktaş'ın orta sahada bir numaralı ihtiyacı belki derin oyun kurucu profilinde bir oyuncu da lazım olacak olabilir Beşiktaş'a Ndidi'li düzende ama ya sanki biraz daha ihtiyacı olan şey iki ceza sahası arasında oynayabilecek, fizik kalitesiyle ve atletizmiyle öne çıkacak bir oyuncu olması gerekirdi diye tahmin ediyorum. Yani Beşiktaş bu transferle aslında son dönemde kurguladığı Kartal Kayra Yılmaz'ı ciddi bir şekilde upgrade etmiş oldu. Çünkü Beşiktaş'ın da sahadaki formasyonuna bakarsak aslında yine üçlüyle birlikte oyun kuran bir takım var. İşte 6 numarası geliyor, iki stoperi biraz daha özgürleştiriyor. İki beki bütün koridoru kullanırken kenar oyuncuları da biri forvete biri 10 numaraya kayarken bütün beklere bütün bir koridor kalıyordu ve üçlü savunma orta saha oyuncusuyla oluşturuluyordu. Bu açıdan Asllani Süper Lig'de iyi oyun kurar. Yani oyuncunun zaten özelliklerine bakarsan neredeyse topsuz oyunda hiçbir artısı yokken bütün artıları da toplu oyunda. Yani bütün artıları pas temelinden geçtiğini söyleyebiliriz.
Beşiktaş'a ne katar diye soracağım birazdan ama sen de şimdi hazır güçlü yönlerine geçmişken istersen güçlü yönlerini biraz daha açalım.
Hı hı. Tabii ya, oyuncuya baktığın zaman benim dikkatimi çeken en büyük artısı çift ayak kullanımı oldu. Yani şunu iddia ediyorum. Herhangi bir mobil app'ten veya herhangi bir web sitesinden bakmıyorsanız ve Asllani'yi ilk kez izleyen bir futbol seversiniz, oyuncunun sağlak mı solak mı olduğu konusunda ciddi bir soru işareti yaşarsınız bu bilgiyi bilmiyorsanız. Çünkü hem sağıyla hem soluyla denemeye karar verdiği aksiyonu başarıyla tamamlayabilen bir orta saha oyuncusu izledim ben Asllani'ye baktığım zaman. Bu çok ciddi bir artı ve bu aslında şöyle bir özellik de katıyor Beşiktaş'a. Bir, çok ciddi bir duran top tehdidi ve duran topları kullandığı yere göre kullandığı ayağını da değiştiriyor. Yani bu zaten dünya üzerinde çok çok fazla oyuncuda gördüğümüz bir şey değil. İşte aklıma Heung-min Son geliyor, Perisic geliyor, Dembele geliyor, Santi Cazorla geliyor. Yani sağdan korner kullandığında veya duran top kullandığında sağ ayağıyla, soldan duran top kullandığında sol ayağını kullanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu Beşiktaş'ın veya Süper Lig'in de yakın tarihinde çok fazla gördüğümüz bir şey değil. Dolayısıyla bu açıdan çift ayağını da bu kadar güçlü kullanmasıyla özel bir oyuncunun Beşiktaş'a katıldığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte oyuncunun artılarının genellikle pas temelli olduğundan bahsetmiştim. Ben Asllani'nin derinde oyun kuruculuk başlığı altında uzun paslarını ve tek toplarını da artı olarak kesinlikle ekleyebilirim buraya. Yani uzun pasları aslında biraz takımının belirlediği şablonla alakalı bir şey. İşte Beşiktaş gibi üçlü oyun kurup beklerini kenardan genişlik verdiren takımlarda Asllani yaklaştığı aksiyona göre, yaklaştığı bölgeye göre diğer kanat beke çok temiz toplar atabiliyor ve hücumun yönünü birkaç pasla değil de o direkt uzun pasla değiştirebiliyor takımları. Ve bunu az önce bahsettiğim gibi çift ayağıyla da yapabiliyor. Dolayısıyla çift ayak, uzun top ve özellikle oyuncuda en fazla dikkatimi çeken şey o tek topları da çok fazla kullanıyor. Mesela burada sıkı takipçiler şunu hatırlayacaklardır. 2021-22 sezonunun 3. 4. haftasında bir Beşiktaş Yeni Malatya maçı vardı. Batshuayi ile Pjanic'in ilk kez forma giydiği bir maç ve orada Pjanic'in Batshuayi'ye yaptığı acayip bir pas vardı. Acayip bir asist vardı. Biz yani ekran başında izlerken daha önce böyle bir şey görmediğimiz için çok şaşırmıştık. O tip pasları çok fazla deneyen bir oyuncu Asllani. Aslında bu da biraz oyuncunun o İtalya'da oynadığı dönemdeki registalığı çok iyi öğrendiğini ve çevre kontrolünü de pas kalitesiyle birleştirdiğini söylüyor. Çünkü bu tek topu yapabilmeniz için takım arkadaşlarınızın nerede olduğunu çok iyi taramanız gerekiyor. Pası almadan önce en az 2-3 kere etrafına bakan, yani bu anlamda altyapısı da çok iyi, oyun bilgisi de çok iyi bir oyuncu ve o tek topları da hem kendisine yaklaşan forvet bağlantısında hem de savunma arkasına koşu atan forvetine çok iyi bir şekilde aktarabildiğini izledim ben. Dolayısıyla yani toparlamak gerekirse çift ayak kullanımı birinci artı, uzun top oyun kuruculuk bağlamında ikinci artısı, tek topları üçüncü artı ve genel anlamda pas kalitesine baktığın zaman birçok pasörlüğünde oyuncunun hem kilit pasta hem başka işte oyun yönünü değiştirmede vesaire artıları olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir artı olarak oyuncunun orta kalitesinin bir 6 numaraya göre fena olmadığını düşünüyorum ben. Hani ortayı böyle çizgiye inip yapmıyor da oyun geliştiğinde bekten tekrar topu almaya hareketlendiğinde çaprazdan ortayı iki ayağıyla da açabiliyor. Mesela burada hani son Kayseri maçında Orkun'un El Bilal Toure'ye yaptığı asist var ya, onları da ayağında çok fazla topu öldürmeden, çok fazla vakit kaybetmeden o ortaları da iyi bir şekilde açabiliyor. Yani Beşiktaş gibi çift forvetle oynamaya alışmış ve ceza sahasını çoklama amacındaki bir takım için o ortaların temizliği ve kalitesi çok önemli bir şeydir. Asllani'nin bu noktada da fark yaratabileceğini düşünüyorum ben uygun aksiyonlarda. Bir de az önceki artının içerisinde bahsettim ama kafası hep oyunda. Yani kafası hep havada ve topsuz hareketliliği bu anlamda çok iyi. Bir takım arkadaşı bir yerde pas opsiyonunu bulamadığında ve tırnak içerisinde sıkıştığı zaman gidip onun yardımcısı olabilir. Yani bu anlamda Beşiktaş'ın geçmişindeki oyun kurucular Pjanic dahil çok aktif oyuncular değildi. Asllani hakikaten oyun içinden kopmayan ve takım arkadaşlarını bir sonraki aksiyonu da hazırlayan Süper Lig ortalamasının bence bir tık üzerinde bir 6 numara, bir derin oyun kurucu sayılabilir.
Yani çekime girmeden önce bu kadar artı Artısı var diye düşünmüyordum.
Patladım.
Evet, beklediğimden çok daha fazla artısını saydın ama.
<laughs> Ya artıları olduğu kadar bu arada eksileri de var. Yani çok üst düzey bir oyuncu değil ama Beşiktaş'ın mevcutta aynı rolü Kartal Kayra ile oynadığını düşünürsem tabii ki belki Fenerbahçe Galatasaray seviyesinde bir oyuncu almadı Beşiktaş ama iyi bir ekleme yaptığını söyleyebilirim. Yani çok çok kötü bir transfer değil. Eksilerde de zaten eksi yönlerini konuşacağız.
Evet, şimdi eksi yönlerine geçelim. Bu kadar artıyı saydıktan sonra eksi yönlerini çok merak ediyorum.
Ya eksileri zaten oyuncunun profilini biraz anlatırken altını çizmiştim ama tekrar burada öne çıkartayım. 6 numaradaki etkinliği onu bir 8 numara olarak kurguladığınız zaman aynı seviyede kalmıyor. Yani hatlar arasında oynamayı başarabilen türden bir oyuncu değil. Bu noktada biraz da Oğuzhan Özyakup'u hatırlatıyor diyebiliriz. Yani Oğuzhan da topu stoperlerinden aldığında daha geniş bir açıya bakıyorken çok daha efektif, çok daha üretken bir oyuncuydu ama hatlar arasında mesela 10 numaraya forvetine yaklaştığında o efektifliği düşüyordu ki birçok merkez oyuncusu için bunu söyleyebiliriz. O hatlar arasında oynamak Orkun gibi çok çok üst düzey oyuncuların yapabileceği bir işken oyuncunun oynadığı bölge, yanındaki parçalar ve takımın belirlediği formasyon çok belirleyici olabiliyor. Bununla birlikte ikinci eksisi top taşıma olsa gerek. Yani çünkü pasa çok bağımlı bir oyuncu. O ilk iki kere dokunduğu zaman hemen pası düşünen bir oyuncu ve aslında 8 numarada oynayamamasının sebeplerinden biri de topu çok fazla ayağında tutamaması. Yani dribbling yapabilen, driblingiyle hat kırabilen ve driblingiyle şut pozisyonu hazırlayan türden bir oyuncu değil maalesef. Bu onun oyuncu özelliğindeki en büyük eksi. İkinci bir eksi olarak yani bir 6 numara olarak kurguluyorsunuz Asllani'yi. Şimdi Süper Lig'de dominant futbol oynamak isteyen takımlar 6 numarasından genellikle yine tırnak içerisinde söylüyorum insan yemesini beklerler. Yani savunma anlamında kendisini hissettirmesini, o güçlülüğü, o sertliği, o teması hissettirmesini isterler. Asllani defansif anlamda hem alanı savunuyorken hem de birebir savunma fazındayken top kapmaya yönelik hamlelerin birçoğunda başarısız oluyor. Ve kayarak yapmak istediği hamlelerde de genellikle kartlık bir aksiyonla tekrar ayağa kalkmış oluyor. Bu da aslında 6 numaranızdan çok çok isteyebileceğiniz bir özellik değil. Ve Asllani'yi 6 numaraya koyan takımların birçoğunun zaten oynadığı takımlara bakalım, işte Inter, Empoli, Torino gibi. Arkada 3 stoper tercih etmesi de Beşiktaş'a bazı şeyleri düşündürmeli diye tahmin ediyorum. Yani genel eksileri bu şekilde. Bir de geliştirilebilir kategorisinden daha iyi şut atmasını beklerim ben Asllani'nin. Mesela Arnavutluk milli takımında iki merkezden biri olarak aksiyona katılmışlığı var. Hücuma katılmışlığı Torino'ya nazaran çok daha fazla var ve attığı şut sayıları da muhtemelen 90 dakika başına milli takımda daha fazladır. Hani bir set hücumunda yayın gerisinde bekleyen bir oyuncu olarak temiz şutlar çıkartabiliyor ama uzaktan şutları bu kadar çift ayağında kullanan bir oyuncunun çok çok daha sert ve çok çok daha isabetli olması gerekirdi bence.
Asllani Beşiktaş'a ne katar ve Sergen Yalçın bu oyuncuyu nasıl değerlendirir?
Ya şimdi Asllani Beşiktaş'a çok net bir şekilde derinde oyun kurma bağlantısı katar ve bu programlarda hem maç önü olsun hem merceklerde olsun birçok kez bu ekranlarda şeyi söyledim. Hani Orkun çok fazla geride top alıyor. Orkun'un biraz daha rakip yarı sahada beklemesi lazım. Beşiktaş'ın oradaki bağlantıları, hatta Demir Ege'yi de bu açıdan ilk 11'e önermiştim. Oradaki bağlantıları sağlayabilecek ya bir stopere ya bir kaleciye bir orta sahayla ihtiyacı var demiştim. Asllani bu açıdan Orkun'u biraz daha rakip kaleye yaklaştırma konusunda gerçekten iyi bir tercih ki oyuncunun o çevre taraması, o tek top oynama yeteneğiyle birlikte Orkun'a çok fazla kez vakit kaybetmeden pasıyla birlikte hücum etme şansı verebilir. Bu açıdan Beşiktaş'a katacağı en büyük iyilik o derindeki pas bağlantıları olacaktır. Beşiktaş'ın şu anda Kartal Kayra'dan talep ettiği bağlantıları sağlamak olacaktır ama hani Beşiktaş'ta neleri değiştirir veya Beşiktaş'ın merkezine, zaten zayıf olan merkezine nasıl yük getirmez diye sorduğunda da açıkçası bunun mevcut düzenle pek mümkün olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın orta saha merkezi iş biraz daha ikinci bölgedeki fizikselliğe dayandığında, mesela Eyüpspor maçında da aynı şey oldu. O rakibine üstünlük sağlayamıyor. Ya bunun sebebi de çok bariz işte. Kartal Kayra, Çerni, Orkun hiçbiri top kapan oyuncular değil, hiçbiri fizikselliğiyle öne çıkan oyuncular değilken rakibi yaslayamıyorsunuz. Şimdi buraya Asllani eklemesi de aslında mevcut düzende çok bir şey değiştirmez diye tahmin ediyorum. Ama Beşiktaş'ın elinde muhtemelen bu biraz şansı oldu ama üçlü ve üçlü türevlerine çok uygun bir malzeme çıkıyormuş gibi geliyor bana. Bunu sadece Asllani veya Asllani'nin efektifliğini arttırmak üzerinde söylemeyeceğim. Ama tabii o yönden de konuşmak gerekirse Asllani'nin merkezde olduğu bir 5-3-2 takımını veya 3-5-2 diye özetleyebiliriz. Öyle bir takımı değerlendirelim. Asllani derinde 6 numara bir nevi Hakan Çalhanoğlu'nun Inter'de yaptığı şeyi yaparsa yanında Orkun Kökçü, bir Barella, diğer yanında da Ndidi aslında çok bu role uygun bir oyuncu değil ama bir Mkhitaryan'ı olabilir Beşiktaş. Yani iki ceza sahası arası oynayan biraz daha top kapan gezgin bir 8 numarası ile birlikte iyi bir orta saha hattı olabilir. Ki burada Ndidi yerine işte Hierto Dal gibi bir oyuncu gelirse çok çok daha başka şeyler hayal edebiliriz ama Beşiktaş'ın mevcutta üçlüye uygun olmasının sebebi aslında biraz daha gerideki oyunculardan kaynaklı. Çünkü Yasin Özcan bugün baktığınız zaman bir büyük takımın sol beki olursa hücum noktasında biraz problem yaşar. Stoper olursa da işin biraz savunmacılık kısmında problem yaşar. Aslında onun en ideal kullanımı üçlü de sol stoper gibi gözüküyor. Şimdi Emirhan Topçu da merkezde oynayabilecek bir oyuncuyken ve Tiago Djaló da Porto'da geçen sezon hatta Juventus döneminde de üçlü sık sık oynamışken, denenmişken ve Beşiktaş'ın beklerinin tamamı savunmacılık anlamında zayıf beklerken sanki geride artı bir elde etmek bu orta saha, bu bek ve bu stoper düzeniyle çok mantıksız gelmiyor bana. Çünkü ya Rıdvan da aslında dörtlünün solunda geçirgen bir oyuncu. Taylan savunması çok çok geride bir oyuncu. Gökhan da aslında orijine baktığınız zaman bir hücum oyuncusu. Ama Beşiktaş'ın üçlüye, yani çift forvetli bir üçlü düzene bence en uygun olduğu alan ileri uç. Çünkü yani baktığın zaman evet Beşiktaş'ın yarı saha hücumunda Orkun ve Çerni hazırlayıcı iki oyuncu. Yani bu iki oyuncudan birinin en ideal olmadığı, en efektif olmadığı bölgeyi ona dayatmak bir mantıksızlıkmış gibi gözüküyor ama Beşiktaş aynı zamanda çift forvetli bir yapıya geçerse diğer forvetinin bağlantısına ihtiyaç duyan ve kimi zaman tek forvet oynadığında sağdan silinen El Bilal Touré'nin de efektifliğini arttırabilir. Yani Çerni bu 3-5-2'de forvetin iki parçasından biri olabilir mi bilmiyorum ama Çerni yerine oraya biraz daha bağlantıcı, biraz daha mesela Semih Kılıçsoy gibi bir oyuncu gelse Beşiktaş bir noktada Lautaro Martinez alternatifini de bulabilir. Yani aslında özellikle geri hat biraz beşliği çağırıyor ama Bilal Touré'nin de etkinliği tıpkı Asllani'nin olduğu gibi biraz daha partnerlerinden geliyor diye tahmin ediyorum.
Benim sorularım bu kadar. Eğer senin de eklemek istediğin bir şey varsa.
Yani eklemek istediğim şey şu: Beşiktaş adına Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ını düşündüğüm zaman ilk aklıma gelen ve ilk kabul ettiğim alternatiflerden biri değildi aslında. Hani onu kabul etmek lazım. Çünkü hem oyuncu profili çok çok üst düzey takımlar için uygun değil, hem de Beşiktaş'ın sanki başka ihtiyaçları vardı ikinci bölgede özellikle. Hani işin biraz daha fiziksel tarafına kafa yorması gerekiyordu diye tahmin ediyorum. Ama Beşiktaş şu anda Kartal Kayra'yı bir geliştirme içerisine sokup Asllani'yi orada tercih etmiş olabilir. Valla Sergen Yalçın daha önceki dönemde Pjanic'i oturtma konusunda, Pjanic'i rahat ettirme konusunda çok iyi bir sınav geçirmemişti. Bakalım yıllar içerisinde bir derin oyun kurucuyu, fizikselliğiyle öne çıkmayan bir derin oyun kurucuyu nasıl Beşiktaş sistemine ekleyecek? Bunu izlemek ilginç olacak tabii ki.
Umut, ağzına sağlık. Serdal Adalı da bugün 4 transfer daha yapacağız dedi.
O buradayız yani.
Haftaya sanırım son olmaz bu transfer videomuz.
<laughs> Ki evet, musluğun ağzını açtık bakalım. Ya Beşiktaş'ın ihtiyacı var ama 4 transfere. Yani 14 transfere de ihtiyacı var ama en azından bu 6 ay 5 ay izlenebilecek bir takım ortaya çıkması açısından da tabii ki işler biraz transferi işaret ediyor.
Bakalım haftaya kaç mercek çekeceğiz.
Bakalım. Migros Hemen'in sunduğu Kristjan Asllani Mercek programının sonuna geldik. Videomuzu bu dakikaya kadar izlediyseniz muhtemelen beğenmişsinizdir. Dolayısıyla beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Video ile ilgili, videoda söylenenlerle ilgili her türlü geri bildirimlerinizi de yorumlar kısmında yanıtlamaya çalışıyorum. Şimdilik hoşçakalın.
Dakikalar içinde kapında olan Migros Hemen sundu.